Merhabalar, Ankara Havadis'in YouTube kanalı Havadis TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza HDP'ye açılan kapatma davasını soracağız. Sokağın nabzını tutacağız. Bakalım Ankaralılar HDP'ye açılan kapatma davası konusunda neler söyleyecekler?
Evet, ben Şehit ve Gazi Başkanıyım. HDP'nin kapatmasına tam olumlu, uygun bir karar diye düşünüyorum. Bugüne kadar kapanmamış dahil yanlış bir karardır. Çünkü HDP PKK terörün ana damarıdır. Meclistedir. Milletin parasıyla meclisten geçişiyor ve milletin kanıyla besliyor. HDP'nin kapatması uygundur ve HDP kapanırsa eminim Türkiye biraz daha rahat eder. Daha güzel bir yere geçer diye düşünüyorum.
Ben demokrasilerde partilerin kapatılmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü partiler halkın sesidir. Halkın sesi de demokrasidir. Eğer bu memlekette demokrasi var ise bence kapatılmamalı.
HDP'nin kapatılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Bence kapatılsın ama kapatılmasın. Yani bir taraftan şöyle düşünürsek çok kötü yönleri var yani. Ama bir taraftan da özgürlük için de çabalaşıyorlar. Bence kapatılsın ama.
Yani Yargıtay'ın açtığı davayı onaylıyorsunuz.
Aynen, ben onaylıyorum yani.
Merhabalar, HDP'nin kapatılması konusunda neler düşünüyorsunuz?
Bence çok mantıklı bir karar. Hatta bütün HDP'leri de içeri atmak gerekir. Hepsi terörist olduğu açıklandı yani.
Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gerekli kurumları bu partinin siyaset yapmasının önünde herhangi bir engel görürse ve bu tespit edilirse her parti kapatılmalı. Yani terör örgütlerinden bağımsız söylüyorum. İşte şu terör örgütü iyi, bu terör örgütü daha kötü, daha az kötü falan gibi bir ayrıma gidilmesinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama toplumun en azından bir kesiminin nezdinde şöyle bir soru işareti haklı olarak oluşabilir. Yani bu parti 2012'de zannediyorum kuruldu. 9 yıldır terör örgütüyle bir ilişkisi tespit edilmedi de yeni mi tespit ediliyor? Dolayısıyla bu kapatma davaları siyasi mi, hukuki mi gibi tartışmaların bu soru işaretlerinin giderilmesi gerekiyor. Yani giderilmemesi takdirinde kapatılsa da kapatılmasa da soru işaretleri hiçbir zaman ortadan yok olmayacak, yani kaybolmayacak.
Valla yani bir şey düşünemiyorum. Yani siyasete pek ilgim yok ama yani bir şey diyemeyeceğim ben o konuda.
Merhabalar, HDP'nin kapatılması konusunda neler düşünüyorsunuz?
Kapatılması konusunda yani olumlu düşünceler söyleyebilirim bu konuda. İktidara bence fazla bir yarar olmadığını düşünüyorum o partinin. Yani böyle.
Sizce kapatılmalı mı? Kapatılmalı.
Siyasi parti kapatılmamalı.
Bence kapatılmamalı. Çünkü özgür bir ülkede yaşıyoruz. Herkesin seçme ve seçilme hakkı var.
Ya şu an biz bir Türkiye milletiyiz ve herkesin bence kendi düşüncesi var. Bu düşünceye saygı duyarak böyle kararlar vermemeliyiz, ani kararlar. Saygı duymalıyız en önemlisi. Saygı ve sevgi diyorum.
Bence çok doğru.
Çok doğru. Bence de çok doğru.
Çünkü yaptıklarından sonra çok bile kaldılar.
Bence de.
Ne düşünüyorsanız onu söyleyin.
Yani muhtemelen birilerini kurtarmak için birilerini kaldırmak lazım ya da kapatmak lazım gibi düşünüyoruz. Yoksa başka da bir şey değil yani.
HDP kapanmasın ya, eğer bir kapanış her bir şey bizim başlangıcım olur. İnsan insana muhtaçtır. Yani sonuçta ona da bizim ihtiyacımız var, kapanmasın diyorum.
Bence haklı bir konu.
Bence de haklı bir konu.
Yani görünen şeyler ortada. Yaptıkları şeyler ortada. Türkiye'nin içinde bir Kürdistan kurmaya çalışmaları, bir Kürt toplumu oluşturmaya çalışmaları yanlış. Bence haklı bir şey yani.
Sağlıklı sonuç.
Geçerli bir sonuçtur.
Efendim?
Geçerli bir sonuçtur. Uygun bulmuşlar, kapatmışlar.
HDP'nin kapatılması hakkında aslında pek bir şey düşünemiyorum. Çünkü çok siyasi yönde araştırmalar yapmadım. Ama iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Kötü bir şey olsa devletimiz kapatmaz falan yapıyormuşum.
Yani yerinde bir karar. Bu kadar. <laughs>
Kesinlikle kapatılmamalı. Her şeyden önce yani 8,5 milyon Kürt insanının oyunu boşaltmaktır ve onları yok saymaktır. Kapatmanın nedeni yani HDP'yi kapatalım, öbürüne hotzot çekelim. Sonuçta erken bir seçim yapalım. Bu seçimde de Kürtler bize oy versinler. Ama bu kadar zulümden sonra Kürtler oy veriyorsa Kürtler de salaktır. O nedenle kapatılması sadece yani ahlaki olarak değil, hukuken de doğru değildir. Hele demokrasiyle hiç bağdaşan bir şey değildir. Kesinlikle kapatılmamalıdır. O insanların tercihine saygı gösterilmelidir.
Sizce HDP'nin kapatılması doğru mu değil mi?
Doğru, kapatılsın. Terör yandaşçısı bir parti olduğu için, PKK ile işbirliği içerisinde olduğu için bence kapatılsın. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisimize yakışan bir parti değil. Kürtlerin hakkını savunduğunu iddia ediyor ama Kürt halkıyla hiçbir alakası yok. Kürtler milliyetçi, vatanını, milletini seven bir ırk ve Türkiye içerisinde birlik ve beraberlik içerisinde yıllardır yaşıyoruz. Ama o parti öyle bir parti değil. PKK'lı her zaman her yerde savunan bir parti. Terör örgütü lanetliyoruz. Biliyorsunuz bebek katilleri zaten. İnşallah kapatılır. Vatanımıza, milletimize de hayırlı olur.
HDP bence 6 milyon seçmeni olan bir parti. Bence kapatılmasın yani. Kapatsa yeni bir parti açacaklar tekrardan. Fark eden bir şey olmayacak gerçi.
Katılıyorum tamamen.
Teşekkürler.
İnşallah kapanır her taraf.
Ya partiler kapatılmasın. Nereye kapatılıyor? Yani işlerinde suç işleyen varsa onlar cezalandırsın.
Yani partilerin kapatılmasıyla benim oyumu niye çöp atıyorsunuz?
HDP vallahi bilmiyorum, kararsın. Bir şeyde karışmıyorum. Kapatılsın da demiyorum, kapatılmasın da.
Tamam.
Kapansın tabii ya. Ya memleketi mahvetti. Kapansın ya.
Ya demokrat bir ülkedeysek kapatılmamalı. Rica ederim.
Yorumlar olarak iyi şeyler düşünüyorum. Çünkü yani o kadar şehitlerimiz oluyor. O kadar vatan severliğimize rağmen o kadar insanların canını katlediyorlar. Küçücük çocukları genç yaşta kandırıp akıllarını, beyinlerini çalıyorlar. Özellikle öğrenci çocukların yani ne bileyim bu okul şeylerinde mesela kandırıyorlar. Bir gruplaşma yapıyorlar. İşte şöyle övgüler, böyle övgüler. Yani bunlar bir nevi kan yani vatan hainleri. Gerçekten yani insan değiller bunlar. Niye insan değiller? Şöyle insan değiller. Genç yaşta küçücük insanları kandırıp canlı bomba yapıyorlar. Sizce kapatılması normal değil mi?
Vallahi terörle alakalı olan herkes kapatılması lazım bizim görüşümüz. Terörle bağlantısı kimin varsa kapatılması lazım.
Demokrasi bir ülkede yaşıyorsak yani yanlış buluyorum yani. Niye yani? O gün kendine göre yapıyordu da ediyordu da yani her şey şeydi, son anda kurtuldu da yani şimdi niye öyle oldu anlamadım yani. O yüzden yanlış buluyorum yani. Demokrasi bir ülke. Ha, şahsiyetle ilgili olursa ayrı yani. O yapıyorsan yap yani. Ama kapatmaya karşıyım yani. Demokraside kapatmaya karşıyım yani.
Geç kalınmış bir şey diye düşünüyorum. Şimdiye kadar çoktan kapatılması gerekir. Yani öyle bir parti olmaz. Hem devleti yıkmaya, bölmeye partisi hiçbir ülkede kabul etmez bunu. Baştan beri kusura bakmasınlar ama bu iktidarda oy hesabına bu işleri şey yapıyor. Hep oy hesabı düşünüyorlar. Ben iktidarda olayım da gerisi ne olursa olsun. Onun için bu iş böyle.
Ya HDP kapatılsa ne yazar, kapatılmamasa ne yazar? Şimdi elimizdekini dövüyoruz, dağa gönderiyoruz. Böyle bir şey olur mu? Yani buradaki adamı döv, o da kaçsın, oraya gidiyor, adam silah veriyor, hep dolar veriyor. Yani bir güzel oturup bir şeyle yoluna bakmalar lazım. Her şey anlaşmayla olur. Doğru değil mi? Şimdi bir apartmanda yarısı Kürt, yarısı Laz, yarısı Çerkez, her şey var. Ne yapalım yani? Şimdi benim bir sürü adamlar kız vermiş, evlenmişler, etmişler. Nasıl onlar zaten kovalasan ayrılmaz. Ama her şey kanunla, kanun düzgün çalışırsa her şey biter, ben sana diyeyim. Tamam mı hemşerim?
Tamam. Teşekkür ederiz.
Adalet, hukuk. Teröriste de aynı olacak, oradaki vatandaşa da. Kanun ne demişse ona uydu mu herkes, her şey biter.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ya ben ilgilenmiyorum onunla.
HDP kapatılsın mı?
Kapatılsın tabii ki.
Valla eğer bir suç unsuru varsa ki bence de var diye düşünüyorum. Siyasi partilerin suç örgütleriyle bir arada olmasını yadsımıyorum, istemiyorum. Dolayısıyla hukukun vereceği karar da önemli. Eğer aralarına mesafe koymadıkları için bir ülkenin en az 50 yılını götürdüler. Ve milyarlarca dolar da paraya tekabül etti. Kaybedilen canlar var ortada. Bunun hesabını oraya ben seçildim geldim derken hangi şartlarda geldikleri de malum. O yüzden ben hukuk vereceği kararı önemsiyorum. Şahsım olarak da kapatılmasını isterim. Ama çözümde bu mu? Bu da değil. Yani başka bir ad altında yine faaliyet göstereceklerse bunun mantığının ta en altlardan gelmesi lazım. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Vallahi HDP'nin kapatılması hepsinin değil ama bazılarının kapatılması gerekir. Bazı adamların tasfiyesi gerekir. Kurucu millet sıfatında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bütün halkların tamamına Türk milleti denir diye madde koyuyorlar. Yani vatan onların, tapusu da onların. Daha da ne işi var bu çocukların? Daha da ne işi var bu insanların? Fabrikalar kurulsun, bunlar bir şekilde tasfiye edilsin. Bu milletin evlatları, kurucu millet onlar. Sakın olay ki öyle bir hataya düşmesin bu insanlar. Yanlış yapıyorlar kardeşim. İnsinler dağdan. Rica ediyorum bir Türk milletinin öz evladı olarak. Onlar bizim kardeşlerimiz, yanlış yapıyorlar. İnsinler, ne yapsınlar yapsınlar, o davaya gönül vermesinler artık. Bu kan bitsin. Bu nefret bitsin. Zarar veriyorlar ülkeye. Kendi geleceklerine zarar veriyorlar. Yanlış yapıyorlar. Mesajım bu kardeşim.
Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler. Sağ olun.
Evet, Ankaralılara sorduk. Vatandaşlarımızın HDP'nin kapatılmasıyla ilgili büyük bir fikir birliği halinde olduğunu gördük. Siz de konuyla ilgili fikirlerinizi videomuza yorum yaparak belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.